Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada karpuz aldığını görmek. Rüyada karpuz almak kişi iş hayatında olumlu gelişmeler yaşayacak ve kariyerinde yükselişe geçecektir. Rüya sahibine miras yoluyla para ya da mal gelebileceğini gösterir. Ayrıca rüyayı gören kişinin aile ve özel hayatında yaşanacak mutlu günlerin yakında olduğunun habercisidir. Rüya sahibi evliyse ve çocuk sahibi olmak istiyorsa, bu dileği yakın bir zamanda gerçekleşecektir.